Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde çok çok önemli konulardan bahsetmiştik arkadaşlar. O konular için, gerçekçi ve kaliteli render için render motorunun önemli olmadığını, aslında sahnenin önemli olduğunu bir önceki derste anlatmıştık. O dersi izleyebilirsiniz. Ondan önceki derste ise YouTube adresimizdeki arkadaşlar buradaki D5'in muhteşem özellikleri 2.9 versiyonunu izleyebilirsiniz. Burada bazı temel özellikleri var. Terrain, dağ oluşturma, arazi oluşturma ve aynı zamanda iç mekanda pacing animation dediğimiz hareketlerin, yani sıralı hareketlerin oluşturulduğu bazı animasyonlar var. Onları iç kısımda, iç mekanda göreceğiz. Burada şimdi dış mekanda nelerin geldiğini hep beraber görelim. Tabii performans iyileştirmeleri ve ekstra gelen malzeme ve objeler var arkadaşlar. Onları zaten profesyonel kütüphaneyi kullananlar görebiliyor. D5'te şöyle bir şey var arkadaşlar. D5'i siz d5render.com'dan indirdiğinizde arkadaşlar D5'in normal kendisi, şöyle girelim bilmeyenler için, d5render.com'a girdiğinizde arkadaşlar D5'in kendisi free, yani ücretsiz. Ücretsiz bir render motora sahipsiniz. Fakat bu görmüş olduğunuz assetleri ve objeleri kullanmak için arkadaşlar, yani şuradaki asset kütüphanesini, HDR'ları, scatter kütüphanesini, dağ kütüphanesini, yeni gelen bunu birazdan göreceğiz. Model ve kaplama kütüphanesini kullanmak için arkadaşlar profesyonel versiyona sahip olmanız gerekiyor. Adamlar size render motorunu ücretsiz veriyor. Fakat kütüphaneye ücretli veriyor. Aslında burada güzel bir olay var. Nasıl güzel bir olay var? Siz sahnenizi SketchUp'ta hazırlarken aslında burada her şeyi doldurup D5'i ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Animasyon da ücretsiz, render da ücretsiz ama yapay zeka ile mesela şuradaki yapay zeka ile post production kısmı ücretli. Onlar ücretli kısma giriyor arkadaşlar. Şimdi yeni gelen özelliklerden bir tanesi olan terrain özelliğini bir görelim arkadaşlar. Dağ özelliğini. Bakın normalde terrain özelliği, bakın şu arazi bizim üzerinde oynayacağımız bir arazi olduğu için burada aktif. Bakın objeler menüsünde terrain kısmı aktif. Terrain kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada sculpt aracı var, paint aracı var. Boyamak istediğiniz yeri için buradan seçiyorsunuz veya artıya basarak kütüphaneden herhangi bir özellik buraya aktarabilirsiniz. Bakın buraya çift tıklayarak yaptım ve geldi. Bakın şurada obje menüsünden şuradaki paint aracını aldığımda bakın seçmiş olduğum dokuyla buraya boyanıyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben ilk defa 4090, benim ekran kartım 4090, bir önceki derste de söylemiştim. İlk defa hafif bir FSP yani FPS düşmesi hissettim. Kasılma hissettim arkadaşlar. Çünkü kullandığımız araçlar ve arazi devasa olduğu için artık böyle bir durum söz konusu. Artık yani tabii hani gelir ve giderleri konusunda yeni bir render motorunun gelişi bize aslında yeni özelliklerle beraber biraz da ekran kartının RAM'inden ve bilgisayarın diğer ekran kartından yemesine sebep veriyor arkadaşlar. Şimdi burada Paint kısmında böyle bir durum söz konusu. Sculpt kısmında bizim araziyle oynama durumumuz söz konusu. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Çok basit ve çok kolay. İşte eğer aşağı basmak isterseniz bu şekilde basabilirsiniz bunu. Veya şurada bakın brush texture kısım var. Burası güzel bir kısım. Burada da brush kısımlarını burada 6 tane brush'ımız var. Daha sonra bunların çoğalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın sizler de burada bir arazi oluşumu yapabiliyorsunuz. Bunlar güzel sistemler. Unreal Engine'da olan özelliklerden bazıları arkadaşlar bunlar. Bunlar gelmiş ve mükemmel şekillerde bunları kullanabiliyoruz. Buradaki brush'la ilgili bazı önemli özellikler var. İşte follow, hem üzerindeki basma derecesi hem de yukarı doğru ve aşağı doğru yükselme derecesini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel özellikler var. Bunları kullanarak el pratiğinizi geliştirebilirsiniz. Bunları kullanmak için bol bol antrenman yapmakta fayda var arkadaşlar. Burada bakın değişik özellikler var. Şuradaki kısmı için sonra göstereceğim. Burada boş bir çalışma içerisinde height map'iniz varsa bunu attığınızda otomatik olarak eğer arazide bir dağ unsuru varsa o dağ unsurunun siyah beyaz resmini oluşturuyor. Bakın burada bir tane dağ unsuru var. Görüyor musunuz? Aç dediğim anda. Bunu ben yüklediğim anda buradaki ovalar, buradaki arazinin yapısını direkt olarak dağ olarak oluşturabiliyor arkadaşlar. Güzel bir yöntem var. Onu boş bir sahnede göstereceğim. Çünkü çok büyük bir arazi olduğu için kasılma imkanı, kasılma durumu oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kısımda biz kendi arazimiz üzerinde oynama yapıyoruz. Bir de asset kütüphanesine geldiğinizde terrain kısmında burada hazır dağlar var arkadaşlar. Bakın bunları kullanabiliyoruz. Mesela şöyle bir tepemiz varmış. Bakın bunu buraya koyduğumda arkadaşlar görüyorsunuz. Kendisi devasa boyutta geliyor. Bunun yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yükseklik arttıkça üzerindeki kar ve doku kısmı değişiyor. Bakın çok güzel yapmışlar bunu. Bir de ekstra bir özelliği var arkadaşlar. Burada mesela farklı bir dağ koyduğunuzda onlar yan yana geldiğinde birbirleri arasındaki birleşim kendini hemen belli ediyor. Bakın arkadaşlar. Bakın şuraya geldim. Üzerine koydum bunu. Hemen ikisi arasındaki bir akış meydana geliyor arkadaşlar. İkisi arasındaki hemen bir bağlayış meydana geliyor ve çok güzel bir durum oluşuyor arka planda arkadaşlar. Şimdi burada Şöyle bir özelliğimiz var. FPS Booster özelliği arkadaşlar. Çalışmanız tam dolduğu zaman, render alacağınız veya animasyon alacağınız zaman bunu işaretlediğinizde yeni gelen bir özelliktir. FPS Booster biraz daha FPS'yi artıran bir özellik. Artık RAM'den mi kullanıyor veya ekran kartını farklı şekilde mi kullanıyor orasını bilmiyorum ama değişik bir olay. Bunu kullandığınızda biraz daha bakın sanırım çözünürlükleri düşürerek biraz daha sahnenin hızlı olmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdilik kullanmayacağım. Sahne biraz daha dolsun. Ondan sonra kullanalım bunu. Burada bu çeşit durumlar var demiştik. Aynı zamanda dağ özelliğinin altında bakın kaplamalar var. Kaplama dokuları var. Sizin seçmiş olduğunuz dağ dokusunu şuradaki kaplamalardan bir tanesini seçtiğinizde, indirdiğinizde, seçtiğinizde o dağ dokusu bu seçmiş olduğunuz dağ dokusuyla beraber oluyor arkadaşlar. Burada da bakın birçok dağ dokusu var. Onları kullanabiliyorsunuz. Tabii profesyonel versiyonda arkadaşlar. Zaten adamlar öyle bir can alıcı noktaları profesyonel versiyona getiriyor ki siz sanki orayı hani satın alın gibisinden böyle bir dokunuş var burada. Böyle bir durum söz konusu. Bakın geldi. Şöyle çift tıklıyorum buna. Kendisi yüklesin. Seçmiş olduğunuz dağ bakın bu şekilde böyle bir karlı dağ oluşumuna geliyor arkadaşlar. Ctrl Z diyerek tekrar eski haline getirdim. Birinci özelliğimiz burada arkadaşlar. HDR'larda yeni özellikler, yeni HDR'lar gelmiş. Scatter kısmında zaten bizim kendi kullandığımız özellikler vardı. Bunları birazdan kullanacağız. Hemen siz tabii buradaki scatter özelliğinin olayı şu arkadaşlar. Siz böyle teker teker kütüphaneden hemen çim seçeyim, ufak çim seçeyim diye bir olay yok. Hemen kendiniz mesela buradaki mesela şunu kullanmak istiyorsunuz. İndiriyorsunuz direkt olarak. Hemen aldınız, seçtiniz. Şuraya bırakıyorsunuz. Create diyorsunuz. Kendisi otomatik olarak bakın buraya o çim dokusunu atıyor. Hem aralarda boşluk bırakıyor doğallık bakımından hem de sizin atmış olduğunuz doku kısmını kapatmış oluyor. Materyal kısmından da gelirsiniz buraya grass yazarız arkadaşlar veya toprak olabilir. Mesela şunlardan birini alıp şu beyaz kısma bıraktığımızda alt kısımda böyle bir doku oluşturmuş oluruz. Bakın gördüğünüz gibi. Ya daha farklı dokular kullanılabilir. Tabii sizin tercihinize göre, sizin seçiminize göre kullanım imkanı doğuyor. Bakalım burada ne var başka? Bu var bakın. Diamond Grass diyor. Şu yürüyüş yolunun için kullanabiliriz. Veya şunu kullanabiliriz. Bakın şöyle bir etki. Daha önce indirmişim bunu. Bu şekilde. Tabi buradaki kırıklık için arkadaşlar, şuradaki kırıklık için bakın normalde siz displacement map olan kısımda UV map kısmını açamıyorsunuz ve buraya araziye tam oturmuyor. Bunu custom kısmına getiriyorsunuz. Triplanar dediğinizde bakın buraya tam oturmuş oluyor. Burada böyle bir durum söz konusu. Displacement'larda maalesef o UV map kısmını tam anlamıyla yapmıyor. Burada böyle bir durum var. Eğer isterseniz de farklı şekillerde buraya kaplama doku indirebilirsiniz. Eğer farklı olmasını istiyorsanız. Burada biraz modern bir görüntü oluştu.
Şöyle biraz daha toprak ve grass'ın olduğu bir arazi seçilebilir. Yani bu da çok güzel görünmedi açıkçası. Biraz bunlarla uğraşmak gerekecek arkadaşlar açıkçası. Bakalım başka ne var? Şunlar var. Şu var. Yine biz bildiğimizden şaşmayalım. Şuna gidelim. Tabii birden fazla deneme ve test yapılması gerektiği için bu kısımlarda çok fazla uğraş yapmayacağım arkadaşlar. Triplanar diyorum. Tekrar buraya bıraktım. Eğer koyu yaparsanız şuradan koyuluğunu ve kısmını ayarlayabilirsiniz. Şu kısımlarda biraz daha ot kök kısmını kullanabilirsiniz. Şu kısımlarda. Onun için yine asset kütüphanesinden şuradaki scatter kısmına gidip şu kısmı siliyorum. Şuradan biraz daha hani yabani ot kısmı olabilir. Birden fazla da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey olabilir. Şunu aldınız. Tekrar şuraya bırakıyorsunuz. Create diyorsunuz. Burada o sizin seçmiş olduğunuz doku kütüphanesi geliyor. Bakın bu şekilde biraz daha dış kısımlar sanki biraz daha yabani gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir durum söz konusu. Scatter kısmında bizim arka plan için arkadaşlar orman kısmımız var. Mesela böyle bir arazi oluşturduğumuzu düşünelim. Asset kısmına geldiğinizde bakın şurada üst kısımda nerede o? Orman şu. Forest kısmı. Bu aslında düşük poligonlu nesneler için arkadaşlar. Yani arka planda ağaçların gözükmesi için kullanılan bir sistem. Yani biz bunu şuradaki bu kısma yaparsak devasa bir oran oluşur ve gerçekten sahneniz kapanabilir arkadaşlar. O yüzden onu daha ufak arazilerde kullanmakta fayda var. Mesela tıkladık. Şu arazinin üzerinde, yani şurada kullanmakta fayda var. Çünkü öyle bir dağ üzerinde kullanırsanız gerçekten çok büyük bir araziyi kaplamış olursunuz. Zaten şu araziyi seçersem de çok büyük bir arazi olacak. Bunu seçersem de çok büyük bir arazi olacak. O yüzden oraya daha küçük bir arazide seçmekte fayda var arkadaşlar. Yani bu kadar büyük bir arazide bunu kullanmak bize biraz zaman kaybı oluşturacaktır arkadaşlar. O yüzden model seçiminde modelleri düzgün çekmekte fayda var. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir arazimiz olsun. HDR kısmına geçiyorum. HDR kısmında yeni gelen bir HDR vardı. Sanırım bu olması lazım arkadaşlar. Bakalım bir. Evet. Şuradaki asset kütüphanesinden HDR kısmına geldiğimde burada farklı HDR'lar var. Ben hangisini kullanıyorum? Şu an bakalım bir şu. Şu olması lazım. Evet. Bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu kullanmışım. Bunu da tekrar şu rotate kısmından görüntüsünü şu şekilde değiştirme imkanına sahipsiniz. Güneşi açabilirsiniz burada. Yine güneşi açma imkanına sahipsiniz. Güneşi ben mümkün olduğunca düşük tutuyorum. 0.8-0.5 arasında.
Şunu da artıralım. Bu şekilde bir işlemle beraber çevreyi düzenlediğimizde güzel bir imkan çıkacaktır. F8'e bastım. Kamerayı tam dik hale getirdim. Şuradaki artı kısmına basarak bir tane sahne oluşturdum. Yine bir önceki bölümde display kısmından ızgaraları açmıştık arkadaşlar. Bakın tam şuradan bir bakış yaptığımızda, yani şuradaki kareye şu kısmı köşeye koyduğumuzda, şu kısmı da tam binanın köşesine koyduğumuzda güzel bir bakış olacaktır. Update diyorum. Bu şekilde bıraktım bunu. Display kısmını tekrar kapattım bunu arkadaşlar. Yani farklı görseller oluşturabilirsiniz. Mesela create dedim. Buradan görüntü kısmından biraz daha yaklaşarak şu şekilde, yani biraz daha detayları göstermek isterseniz eğer tekrar update derseniz bu şekilde bir görüntü oluşur. Şu birinci görüntümüz, şu da ikinci görüntümüz arkadaşlar. Hatta birinci görüntü için arka plana işte fog, sis veya farklı etkiler yaparak derinlik algısını da iyice artırabilirsiniz. Burada yağmur kısmı var. Animasyon için rüzgar kısmı var arkadaşlar. Onları şu an için ellemeyeceğim. Ama şu an sahnemiz fena görünmüyor. Şunları biraz daha düşürebiliriz. Efekt kısmından auto kısmını kapattığımda exposure oranının şu an için düzgün olduğunu görebiliriz. Yani böyle bir ortamda ne lazım bana? Ağaçlarla etrafı donatabilirim arkadaşlar. Farklı şekillerde farklı işlemler yapabilirim. Şu kısımlara, terrain kısımlarını ağaçla atabilirim scatter'la ama şu an arazi büyüklüğü çok büyük olduğu için kasılma olacaktır. Çok fazla kasılma olacaktır. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Materyal kısmından şuraya glass diyerek arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum önceki bir kaplama vardı. Daha önce kullanmıştım bunu, güzel görünüyor. Mesela şöyle bir glass kaplamasını şuraya bırakabiliriz. İçerinin gözükmesini engellemek için arkadaşlar. İçeriye de hafif bir sarı veya turuncu bir kaplamayla bu işlemi yapma imkanına sahibiz. Tabii dokuları falan değiştirebilirsiniz. Birçok doku kullanma imkanına sahibiz. Şuradaki efekt kısmından da arkadaşlar shadow ve kontrast kısımlarını biraz daha baskınlığı artırabiliriz. Şöyle yapalım. Background'ı biraz düşürelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şu an tam sağdan geliyor güneş. Bunun Şöyle biraz daha koyuluğunu artırmak için arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Biraz daha soldan gelmesi için şöyle bir şekilde bir ayar yapılabilir. Update diyorum tekrar buraya. Bu şekilde. Etrafta biraz daha ağaç ve bitki için arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Şu kısımda asset kısmında model kısmına geldiğinizde şu kısımdan bunu tabi burası için biraz uğraşmak gerekiyor. Ben bu kısımda ağaçları çok fazla seçmedim ama şuradaki kısmı kapatalım. Bakın burada çok değişik ağaçlar var ve bunlar yeni geldi bazı ağaçlar. Onları kullanarak bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Şuradaki kısımdan scatter kısmını aktif edip şuradaki kutucuğa işaretlediğinizde arkadaşlar scatter'da bunlar aktif olacaktır. Farklı tonlardaki seçimleriniz sizin gerçekçiliği artıracaktır arkadaşlar. O yüzden mesela bakın şuraya 5 adet 6 adet ağaç seçme imkanına sahibiz. Bunları seçtiğimizde güzel bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız. Buradaki radius ve density ayarları çok önemli arkadaşlar. Scatter kısmında bunları yaparken bunlara önem göstermeniz gerekiyor. Bir ağaç daha seçelim. Şöyle bakalım hangisi olabilir. Şunu seçiyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi dediğim gibi şu kısımda, yani şu kısımda bir ağaç yapmayacağım ama bu kısımda bakın tıkladığım anda buraya bir ağaç öbeği birikiyor. Bunu engellemek için şöyle yapalım. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu scatter kısmına gelelim. Şu silgiyle bunları bir silelim arkadaşlar. Şuraya geldim. Radius kısmını hafiften büyüteceğim. Density kısmını, yani yoğunluk kısmını biraz düşürüyorum. Size kısmını ve random size'ı biraz artıracağım. Tekrar dokunalım. Bakın bu şekilde bir işlem oluyor. Burada test yaparak gerekli yoğunluğu oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Density yoğunluğu biraz daha düşüreceğim. Size kısmı düşük kalsın. Şöyle bakalım. Bakın bu şekilde böyle bir durum söz konusu. Farklı renkler olması bizim doğallığımızı artıracaktır. Yoğunluk kısmını biraz daha düşürmekte fayda var. Evet. Şu random size'ı biraz daha şey yapalım. Align to terrain derseniz şuradaki araziye göre bir yerleşim yapar. O yüzden önemli bir kısım arkadaşlar orası da. Şöyle yapalım. Bakın çok yoğun oldu. Yine yoğunluk arttı. Şöyle yaparak bir sahneye dönelim bakalım nasıl görünüyor. Evet. Bakın şu şekilde. Arka planı biraz daha şöyle hani görünmesi açısından şurayı biraz bıraktım. Yani buradaki manzaranın görünmesi açısından arkadaşlar. Şöyle bir durum oluşsun burada. Yani yoğunluk gene çok fazla görünüyor. O yoğunluğu düşürmek için tekrar bizim şu sahnemizden tekrar şuradaki kısımları bir silelim bakalım. Radius kısmı için şuradaki radius'ta oynayabilirsiniz. Silme alanını artırmak için arkadaşlar.
Gerçekten şey konusunda, yani arazi boyama konusunda çok zevkli hale gelmiş. Şöyle bunu biraz daha düşüreceğim. Şu ağacı kapatacağım arkadaşlar. Evet, çok fazla tıklamadan. Evet, şimdi bakalım nasıl görünüyor. Evet, daha iyi, daha güzel görünüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle kapatalım. İç kısımlarda bir ışık kullanacağım. Şuradan Rectangular Light'ı işaretliyorum. Şöyle yapalım. Bunun rengini hafif böyle bir sarı yapalım arkadaşlar. Intensity biraz artıralım. Uzaktan bakalım buna bir. Evet. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, bazı kısımları hızlandırarak devam ettim. Özellikle scatter kısmındaki bazı kısımları ve yerleştirme kısmındaki kısımları hızlandırdım biraz. Aslında çok fazla saniye doldurmak istemiyorum arkadaşlar. Yeterli kıvamında bırakmak her zaman yeterli olacaktır. Burada almış olduğumuz render var. Render'a bastım. 6K oranında render aldım. Burada almış olduğumuz render bu. Gayet soft, gayet canlı bir render. Şuradaki arabanın biraz üzerindeki yüzeydeki kırmızı parlama, metal parlaması fazla olmuş. Onun dışında arkadaşlar, eğer siz buradaki dokuyu, buradaki görüntüyü biraz daha white balance, hafif maviye çalsın istiyorsanız bu şekilde bunu artırabilirsiniz. Buradaki yeni gelen özelliklerden bir tanesi de AI kısmı, AI ile güçlendirme. Bakın normalde şu sağ üst kısımdaki AI post kısmına bastığınızda bu kısım gelecektir. Bu kısımda bakın stil transfer kısmı var. Bazı stillerin buraya transfer edilmesi, render edilmesi. Bakın burada bazı stiller var, görüyorsunuz. Bunları bu kısmı aktarabiliyorsunuz veya realistik kısmından bunları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan sunset veya farklı şekillerde sizin çalışmanıza buradaki stil transfer ediliyor. Eğer AI bakımından güçlendirmek isterseniz sahneyi de şuradaki AI kısmına basmanız, üstteki kısmına basmanız yeterli. Şuradaki efektler kısmı var arkadaşlar. Efektler kısmında da çeşitli efektler var. Onları sahneye uygulayabiliyorsunuz. Bakın Sharpen, Denoising gibi denoising'i otomatik olarak yaptırabiliyorsunuz burada. Üst kısma basıyorsunuz arkadaşlar. Gelen kısımdan yine bir ayarımız var. Yani buradaki yapay zeka ile uygulanacak ayar var mesela. İşte 07, 06 diye otomatik 07'de kalıyor. Tekrar buraya bastığınız arkadaşlar yapmış olduğunuz çalışma üzerine bir yapay zeka uygulaması oluşuyor. Bununla beraber buradaki efektleri de buraya uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bir nasıl bir görüntü karşıya karşıya kalacağız. Önceden bu biraz yavaştı ama şu an biraz daha hızlanmış gibi görünüyor. Bakalım sonuç olarak nasıl bir görüntü karşımıza çıkacak. Bakın şu an işlemeye başladı. %10'da arkadaşlar. Resmin çözünürlüğüne, büyüklüğüne göre işlemeye başladı. Bunlar tabii profesyonel kısımda var. Normal kısımda bunlara erişemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu bilmenizi isterim. Yaklaşık 10 dakikalık bir sürede upscale kısmını, AI kısmını bitirdi arkadaşlar. Bakın şu şekilde biraz daha canlı bir görüntüyle karşı karşıyayız. Bakın ne kadar dokular ne kadar net. Bakın camlardaki doku olsun, şuradaki doku olsun. Tabii bunu çıktısını aldım ama şurada biraz insanda bozulma var. İnsan yüzlerinde. Ama onun dışında arkadaşlar bakın gayet güzel yapmış. Şuradan zaten indirebiliyorsunuz, download edebiliyorsunuz. Araç üzerinde çok fazla bir detayımız yok ama çimler ve yollar konusunda ve dokular konusunda güzel bir başarılı sonuç elde etmiş. O çıktıyı da şuradan upscale olarak indirebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Şu kısımdaki dokuları, yani şu beton dokusunu gayet güzel yapmış arkadaşlar. Yani şuradaki kir olsun, aşağı doğru inen pas olsun, bunları güzel yapmış.
Onun dışında yani dokular güzel. Arkada belki dağın kaplamasını ve dokusunu biraz bozmuş olabilir ama gayet yeterli. Yani D5 konusunda dediğim gibi yani şu kısımlar haricinde şunu kapatalım bir. Şuradaki AI kısmı, yeni gelen özellik, post kısmı, terrain özelliği, buradaki FPS Booster özelliği, özellikle animasyonda arkadaşlar önemli bir şey, önemli bir olay. Onun dışında gelen yeni malzemeler, modeller ve materyal olmak üzere birçok önemli detay ve kaplama unsuru var. Bakın burada çok güzel kaplamalar, dokular gelmiş. Bunlar yeni gelmiş zaten. Bunları görebiliyorsunuz. Model kısmında da var, iç mekanda da var. Aynı zamanda buradaki animasyon kısmında pacing animasyon kısmı, yani malzemelerin içeri aktarılma sırasındaki önem sırası ve hareketleri kısmında bazı önemli kısımlar var ama bunlar genelde iç mekanda kullanacağımız ve modelin aslında bu animasyon için hazırlanması gereken bir kısım. Yani modeli siz buna göre, bu animasyona göre hazırlamanız gerekiyor. Onunla ilgili de iç mekanda bir çalışma yapacağız arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olursanız ve yorum yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sketchupturkiye YouTube adresimizi bilenler vardır. Orada da sorularınızı YouTube diyorum ya. YouTube nereden çıktı? Facebook adresimiz arkadaşlar. Facebook adresimizden Sketchupturkiye kısmından girerek 35.100 üye olan kısmından buradaki çalışmaları buraya yazarak ve en son yapmış olduğumuz çalışmaları görebilirsiniz arkadaşlar. Burada sorular sorabilirsiniz. Burada isimsiz gönderi gönderebilirsiniz. Çalışmalarınızı buraya ekleyebilirsiniz ve eleştiri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.